Bence iyi bir maç oldu. Yani belki tam böyle iki takım açısından da bazı şeyler olmayabilir ama iki takım da mükemmel mücadele etti. İki takım da kazanmak için oynadı. Ve biz gerçekten ilk yarı iyi oynadık. İkinci yarı biraz tabii ki golden sonra baskı yedik ama onda da çok iyi mücadele ederek kendi sahamızda iyi bir galibiyet aldık. Yani benim tek üzüldüğüm şey, her zaman da söylüyorum, yani maçtaki taraftar, yani bizim biraz daha taraftara ihtiyacımız var. Yani gerçekten çok ihtiyacımız var. Çok az bir sayıda taraftara karşı oynadık maçımızı. Onun için o ileride oynayacağımız işte hem kupa finale kalmak için oynayacağımız maçımız var. Orada da gerçekten taraftara çok ihtiyacımız var. Bu takım 2 senedir Avrupa'ya gidiyor. Gerçekten bu senede sezona bütün takımlardan önce başladı. Çok sıkıntılar yaşayarak veyahut da hazırlık maçlarımızı bile biz resmi maçlar olarak oynadık. Hem Avrupa'ya götürdük hem ligi götürmeye çalıştık. Onun için yani şimdi iyi bir desteğe ihtiyacı var takımımızın. İnşallah onu da o maçlarda gerçekleştireceğiz. Bundan sonra oynayacağımız Kasımpaşa maçı olsun, işte Kayserispor maçı olsun. Kendi sahamızda oynayacağımız son iki maçımız ve de tabii ki Alanyaspor'la oynayacağımız maç. Şimdi Alanyaspor'la tabii ki yendik diye öbür maçlarda da yeneceğiz diye de bir şey yok. Hele hele dünkü oynadığımız maçın kesinlikle üstüne çıkmamız gerekiyor ki finale kalalım. Eğer üstüne çıkamazsak sıkıntı yaşayabiliriz. Onun için de herkesin kapasitesinin çok üstüne çıkması, bu oynadığımız oyunun da çok çok üstüne çıkmamız gerekiyor yani. Galatasaray'la oynamak zor. Çünkü şöyle çok büyük bir taraftar önünde oynayacağız. Baktığımız zaman maçlarına baktığımız zaman hakikaten çok iyi bir taraftara sahipler zaten biliyorsunuz. Ya onun için tabii ki oradaki atmosfer bambaşka bir atmosfer. Oradaki yapılacak olan şey bizim oyun oynamamız lazım. Oynamamız lazım. Yani golü düşünmemiz lazım. Atağı düşünmemiz lazım. Çok iyi mücadele etmemiz lazım. Oyundan hiç kopmamamız gerekiyor. Öyle bir maça çıkacağız. Tabii ki hedefimiz oradan puan ve puanlar almak. Yani başka bir düşüncemiz yok. Tek hedefimiz o yani.